Sen kamil değilsen riyazat et. Önüne geleni yeme. Ve ağzına geleni, diline geleni söyleme. Bir gün bu meşhurdur kıssa. Kadıncağızın birisi Abdülkadir Geylani Hazretlerini illaki görüşmek için ısrar etti. Ona dediler ki yemek yiyor, müsait değil ama o illaki ısrar etti. Ben görüşmem lazım dedi. Bu sefer pire söylediler, illaki görüşmek istiyor dedi. Alın dedi içeri. Aldılar. Abdülkadir Geylani Hazretleri de kızarmış tavuk yiyordu. Kadın girdi içeri, bir baktı, koca bir tavuk yiyor, kızarmış tavuk. Söyleyeceğinden vazgeçti. Dedi ki, efendi bu ne haldir? Bizim çocuklara riyazat yaptırıyorsun. Çocuklar aç, sefil bir şekilde duruyor. Hani az yediriyorsun. Kendine gelince diyor, gözünün önünde kızarmış tavuğu çatır çutur yiyor tabii Geylani Hazretleri. Yani bizim diyor, sen diyor burada çatır çutur habire tavuğu yiyorsun. Tabii Geylani Hazretleri hiç oralı değil, tavuğu yemeye devam ediyor. Çatır çutur, patır kütür yiyor. Kemiklerini topluyor bir yere. Kadın hala da tabii onu irdeliyor böyle, eleştiriyor. Ondan sonra kemikleri toplayınca küntü biiznillah diyor kemiklere. Cenab-ı Hak hemen o kemiklerden bir tavuk daha ulaşıyor. Gıt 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 gidiyor tavuk. Senin oğlun da bu hale gelince o da yesin diyor. Senin oğlun da bu hale gelince o da yesin diyor. Bir kıssada Hazreti Mevlana'dan bir zat işte Hazreti Mevlana'yla kendisini denk tutuyor. Hatta üstün tutuyor. Diyor ki birer tane kuzu yiyeceğiz, itikafa gireceğiz ama abdeste çıkmayacağız diyor. Hazreti Pir de olur diyor. Birer tane kuzu kızartıyorlar. Her ikisi de birer kuzuyu yiyor. Ondan sonra itikafa giriyorlar. İtikafa girince o böyle küstahlık yapan zat bütün gece tuvalette geçiriyor. Git gel, git gel, git gel, git gel. Hiçbir zikir yapamıyor. Bakıyor öbür tarafta Hazreti Mevlana çatır çatır çat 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 tevhid sesi geliyor. Tuvalete çıkan yok, hiçbir şey yok.
Sabah oluyor, diyor ki o zat, efendi diyor hakkını helal et, sen haklıymışsın, biz daha kemale erememişiz. Ama diyor şunu merak ettim diyor. Yani diyor onca kuzuyu sen de yedin, ben de yedim. Ben diyor sabaha kadar tuvalete taşındım. Sen ise diyor hiç tuvalete gitmedin. Ona cevap veriyor. Ben her lokmada sana niyet ettim diyor. Nuru bana geldi diyor, posası sana gitti. Şimdi yemek yemek Kamil'in işi. O daha önce riyazatını yapmış, yapmış yapacağını. O daha önce susmuş, susmuş susacağı kadar. Sen onun yanına gittiğinde onun yemesine içmesine bakma, aldanırsın. Onun misafiri gelir, misafir yesin diye yer. O herkes kendisi gibi görsün diye yer. O yiyecek, içecek, insanlar arasında uyuyacak. Yani öyle görünecek.